Uzaktan alacağım. Bacaklarımı hafif tutuyorum ilk önce. Ve elleri arkada kenetledim. Evet, burada 4 sayı var. 1, 2, 3. 3 sayı boyunca yavaşça yere doğru büküleceğiz ve kafayı kaldıracağız. 1, 2, 3. Dördüncü sayıya geldiğimiz zaman tak diye bir vuruş yapıyoruz. Karşıya doğru. Evet, baştan alalım. 5, 6, 7, 8. Tekrar. 5, 6, 7, 8. Çok güzel. Şimdi aşağıya inerken parmakları yavaş yavaş kapatmaya çalışalım. Serçe parmaktan başlıyorsunuz ve aynadan elinizin rahat göründüğüne emin olun. Zamanla alışacak kollar, biraz zorluyor bu hareket. Tekrar alalım. 5, 6, 7, 8. Bir daha. 5, 6, 7, 8. Şunu istiyorum. Yere doğru büküldüğünüz zaman hafiften kalçanızı çıkarın ve göğsünüz de ileriye doğru ilerlesin. Hareket bu. Kafayı arkaya atıyorsunuz ve 8. adımda tak vuruşu yapıyorsunuz. Son bir kez alalım. 5, 6, 7, 8. Çok güzel. Şimdi yeni adımımıza geçiyoruz. İlk duruşumuzda 1. Hareket bu. Aynen öyle. Ama bunu yaparken sağ elimizle de karşıya işaret edeceğiz. Sol kolu olduğu gibi bırakın. Zaten görüyorsunuz. Şu şekilde tutmanız lazım kolunuzu. Onun dışında ayakları açtık ve karşıya işaret ediyoruz. Birinci adım bu. Şimdi en baştan alıyorum. Büküldüğümüz yerden. Kalça dışarı, göğüs aynı şekilde dışarı, belimizi iyice bükün. 5, 6, 7, 8, 1. Önümüzde 3 adım daha var. Bu 3 adım boyunca sağ kolu yavaşça sağa götüreceğiz. Sağa işaret edeceğiz. Ve biz bu zamanda bu eli takip edeceğiz kafamızla. Döndürüyoruz. Aynen öyle. Ama bir de bunu yaparken küçük bir nüans daha var. Sol dizinizi dışarı doğru bükeceksiniz. Bu. Parmak ucuna çıkın. Normalde vücudumuzun ağırlığı iki bacaktayken burada hafiften parmak ucuna doğru yönlendiriyoruz. Aynen öyle. Şimdi gösteriyorum. Beni dikkatlice izleyin. Sağa dönüyorum. Sol dizim büküldü. Herkes bu pozisyonu bir alabilir mi? Aynen öyle. Yere sağlam basın. Bu dizin kırık olmaması lazım. Buradan güç alacaksınız. Şu kasınızı hissetmenizi istiyorum. Aynen öyle. En baştan bir alalım. Hatırlayalım orayı. 5, 6, 7, 8, 1. Evet, şimdi devamına getiriyorum. 1 yaptık. 2, 3, 4. 4 adım boyunca, daha doğrusu 3 adım boyunca sağa doğru dönmenizi istiyorum. Burası bayağı yavaş geliyor. Bir daha alalım. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Şöyle bu kolu kaldırmayın ya da indirmeyin. Direkt karşıya bakması lazım. Şu yani. Aynen öyle. Şimdi yapacağımız şey, sol eli getiriyoruz. Çenemize koyduk ve yüzü karşı tarafa çevireceğiz. Sağ tarafta kalmış suratımız, sağa bakıyorduk. Elimizle yüzümüzü çevireceğiz. En baştan bir daha alalım. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4 ve 5. V dediğimde duraksayacaksınız. Yani daha doğrusu V dediğimde kolunuzu hazırlayıp çenenize getirin. 5 dediğimde de şak karşıya çeviriyorsunuz. Tekrar alalım. Kalçaları dışarı vermeyi unutmayın. Burada bayağı esnek bir kadınsı bir profil çizmeniz lazım. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4 ve 5. Kafa karşıya bakıyor. Şimdi 6. adıma geliyoruz. 6. adıma gelirken vücut ağırlığınızı tamamıyla sol bacağınıza bırakın ve sağ bacağınızı da arkaya götüreceksiniz. Evet, ama aynı zamanda bunu yaparken bir kol hareketi de var. Onu şimdi gösteriyorum sadece. Bu şekilde kalmıştık. Sol kolu açacağım. Sağ ile dirsek hizası diyelim. Şöyle bir dokunup arkaya atacağım. Bir daha gösteriyorum. Benimle birlikte yapmaya çalışın. Hareket bu. Bir kez daha yapalım. 1, 2, 3. Şak. Bunun gelişi hafif hızlı geliyor ve yavaşlıyor gibi düşünün. Ve sol omzunuzu biraz geriye doğru atmaya çalışın. Bir daha yapalım. 1, 2, 3. Çak. Aynen öyle. Burada kalmıştık. Karşıya bakıyorduk. Şimdi bu hareketi yaparken 6 dediğimde yapacağınız şey, bunu yaparken aynı zamanda bacağı atmak. Deneyelim mi? 1, 2, 3. Bir daha alıyorum. 1, 2, 3. Evet. Zaten dans şimdi burası biraz hızlı geldiği için dengenizi kontrol etmekte sorun yaşamayacaksınız. Şu an yavaş yaptığınız için biraz sağa sola savruluyorsunuz. Bir daha yapalım. 1, 2, 3. Aynen. Şöyle okşasın. Şu kısmı okşamanızı istiyorum. Ve sol omzu da geri atıyorsunuz. Vücudunuz hafiften çapraza dönebilir. Bunda sorun yok. Bu daha da rahatlatır hatta hareketin akışını. En baştan alıyorum. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4 ve 5, 6. Bir daha alalım en baştan. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4 ve 5, 6. Devam ediyoruz şimdi. 6 yapmıştık, kolu okşadık. Bu hareketten sonra sağ bacağı tekrar yerine koyuyoruz. Bacaklarımız açık. Ama şu var, bunu yaptık. Hafiften solu öne çıkararak sol kolu çapraz yapacağız. Atmıştım, geldi. Ama orada bir omuz hareketi de var. Hafiften belimi büküyorum. Evet, o hareketi rahatlatacak. Tekrar gösteriyorum. Beni dikkatlice izleyin. Atmıştım. 6, 7. Evet. Şimdi bundan sonra, bunu yaptıktan sonra bir de sağ kolum gelecek ve bir X yapacaklar, bir çarpı yapacaklar. Ama bu ara çok hızlı akıyor. Ona dikkat etmeniz lazım. Gösteriyorum, beni dikkatlice izleyin. 6, 7, 8. Göğüs hareketinde yaptığım şey şu. Getirdim. Hafiften savrularak getiriyorum ama çok güçlü bir duruş yapmam lazım sonucunda. Bu. Yani şu an bu kadar savrulup sonrasında sabitlemeniz zor olabilir. O yüzden siz basit bir sağa ve sola dönüş koyabilirsiniz onun için. Şunun gibi. Sizin için daha rahat olur. Tekrar gösteriyorum. İyi bir şekilde izleyin. 6 yaptım. 7, 8. Şimdi en baştan alalım. Bağlamaya çalışalım. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4 ve 5, 6, 7, 8. İlk önce sol kol gelecek. Ona çok dikkat etmeniz lazım. Sonrasında sağ gelecek çünkü sonraki hareketi engelliyoruz diğer türlü. Sağ atarak başlayacağız. Bir de şuradan alalım. Buradan bağlayalım. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5, 6, 7, kadar yapacağım. Beni bir izleyin. Nerede şarkının neresine ne geliyor ona bir dikkat edin. Sonra hep birlikte yapmaya çalışalım.
다 알면서도 왜 그리 빤히 쳐다보고 또 망설이지 말고 나 그냥 너를 아프게 할 거란 걸 알잖아. 네 환상에 아름다운 나는 없어.
Bu şekilde kaldık. Devamını da yapayım. Sonrasında müzikle uğraşalım. Şimdi ilk adımda sağ kolu, ya kollarımız çapraz şekildeydi ve sağ kol önde. Yere götüreceğiz. Evet, ama yere götürürken şu var. Yere doğru bükülmenizi istiyorum. Dizlerin konumu bu olacak ve yere çöküyorsunuz biraz. Kalçayı da çıkardınız. Burada yarım bir yuvarlak yapıyor kalça. Şu.
Gösteriyorum. 1. Evet. Herkes bir yapabilir mi? 1. Sayacağım. <laughs> 1, 2, 3. İndir. Tekrar 1, 2, 3. İndir. Tekrar alalım. 1, 2, 3. İndir. Herkes bu pozisyonu bir tutsun. Evet, çok güzel. Hafif bükülmeye çalışın. Şu an çok dik duruyorsunuz. Dizleri büktünüz ama yere de çökün. Ve kalçayı iyice sağ tarafa alın. Aynen. İkinci adımda yaptığımız şey sol kolu da indirmek ve direkt sol tarafa dönüyoruz. Evet. Dizleri bükün. Kalça sol tarafta. Aynen öyle. Buradan gösteriyorum. Beni dikkatlice izleyin. Sağa götürdüm, sola götürdüm. Ve kalçam her seferinde yukarıdan başlıyor, aşağıya ve tekrar yukarı geliyor. Şimdi sağdan alıyorum, aşağı indiriyorum, sola götürüyorum. Kalça hareketi burada kilit nokta. Kalça yapmazsanız hareket batıyor çünkü. Buradan tekrar alalım. 3, 2, 1, 1, 2. Burası hızlı geliyor. Yani müzikteki hızı şu. Hafif hareket şey oluyor, böyle kaynıyor gibi müziğin hızından dolayı. Ama siz çalışırken ne kadar büyük yaparsanız hareketleri, müzikle yaptığınız sırada o kadar büyük kalır. Tekrar alıyorum. 3, 2, 1, 1, 2. Bir daha. 3, 2, 1, 1, 2. Bir daha alıyorum. 3, 2, 1, 1, 2. Son kez daha. 3, 2, 1, 1, 2. En baştan bağlayalım. Bacakları kapattık. Aynen başlıyorum. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4 ve 5, 6, 7, 8, 1, 2.
미워상에 아름다운 나는 없어.
8,
Get away out of my face.